Atmacanın aldığı var ya.
Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Şöyle bu görüntüden de tanıyanlar olacaktır dostlarım. Neredeyiz? Kral Caner abimizin, güzel insanın yanına geldik arkadaşlar. Caner abi merhaba.
Merhaba kardeşim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abim, nasılsın?
Teşekkür ederim, vallahi iyiyiz. İşte sizin gibi güzel dostları gördüğümüz zaman daha iyi oluyor.
Eyvallah abim, Allah razı olsun, o senin güzelliğin. Uzun zamandır geleceğiz geleceğiz, nasip oldu abi.
Evet.
Geldik, en sonunda görüştük. Sağ olun.
İşte güzel dostluklar, samimiyet olduğu zaman takipçi de olsa insan gelip görmek istiyor.
Aynen öyle abi.
Biz de gidiyoruz. Bize ziyarete gelenlere biz de gidiyoruz. İnşallah en kısa zamanda size de geliriz.
İnşallah sizi de bekleriz abim.
İnşallah.
Her zaman.
Zaten kanaldaki birçok abi kardeşimiz, ortak takipçilerimiz var.
Aynen abi. Beraber tanıyanlar.
Bizi de takip ediyorlar sağ olsunlar. Seni de takip ediyorlar. Uğraşıyoruz işte böyle. Ahmet bak sizin için güzel bir kuş hazırladı. Eke.
Hemen o tarafa yöneleyim abi.
Evet, sen onu istersen kuşu şey yap.
<clears throat> Arkadaşlar şimdi bir kuş uçuracak Ahmet abimiz. Ahmet abi merhaba bu arada.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abim. Boz erkek ön tepe arkadaşlar.
Bir yaşını geçmiş eke bir kuş.
Sabuni ön tepe.
Şu anda eşe attık ama
Ahmet abimiz kuşumuzu kaldırdı. Şimdi onu da görüntüleyeceğiz. Sohbet edeceğiz. Ahmet abiye de şöyle yakından bir selam vereyim. Ahmet abim nasılsın?
Merhaba kardeşim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Çok şükür abi, iyiyiz. Sonunda görüşebildik abi.
Aynen vallahi iyi yaptınız, geldiniz.
Sizin gibi güzel insanları gelip yerinde ziyaret etmek nasip oldu abim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun kardeşim. Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz.
Cümlemizden abi. Birol abi nerelerde?
Bir abimiz almaya gitti, hemen geliyor.
Tamam, şimdi onu da inşallah dostlara
İnşallah.
ama şimdi burada bu aydan sonra randımanlı kuş uçuruyor.
gösteririz.
Aynen.
11. ay kuşların tüyüne çıkma aşaması.
Evet arkadaşlar, kuşumuz havada. Çekebildiğim kadar çekeceğim. Bir yandan muhabbetimizi de edelim.
Biraz kızdığı için eşe attık biz bunu aslında, işin gerçeği.
Evet abi.
Bir yavruya kusturduk. Dişi kuş biraz problemli oluyor. Dişi kuşu fazla havada tutamıyorsun.
Hı hı.
Zahmeti bitmiyor yani.
Aynen abi, yumurtası.
Yavrusu, mayası, yumurtası, yumurtanın pisliği. Gördüğün gibi kanat dövüyor. Eşe attık ama siz geldiğiniz için de bugün bıraktık.
Aynen.
Keyif alarak izlediğimiz kuşlardan bir tanesi.
Sana kaldık. İnşallah yapar birkaç tane izleriz.
Eyvallah abim, teşekkür ederiz. Takipçilerimize de bir şeyler izletmiş oluruz.
Güzel çalışkan, güzel mesafeleri bulan bir kuş.
Evet abi.
Ama ister istemez işte kızgın olduğu için birazcık zahmetli oluyor.
Aynen abim.
<clears throat> Yarışmalarda durumlar nasıl abi? Var mı hazırladığınız kuşlar?
Şu anda var.
Yeni kuşlar.
Biraz önce de seyrettik.
Evet.
Yeni olduğu için onun hani çekimini aslında onu da yapabilirdik. Güzel de çalıştı.
Aynen güzel oynadı abi. Ben vallahi çok beğendim.
Gene beni buradan takip eden abilerim bilir. Ben bu kuşun videolarını çekmeye başlamadım ama gene çok iddialı bir tane bozkirli takkalı başlatıyorum.
Aynen.
Siz de gördünüz.
Az öncekinden bahsediyorsun değil mi?
Az öncekinden bahsediyorum.
Evet abi çok güzel.
Güzel, çalışkan, %80, %85 tabanla oynayan bir kuş yapıyor.
Miski arka tepe arkadaşlar. Bozkirli. Çift taban da yaptı abi.
Onların zaten özelliği var.
Maşallah.
Güzel, bakalım inşallah başına bir iş gelmesi. 2-3 gün önce güzel bir performansın ardından tersleme olayı oldu. Kendini çok kötü bir şekilde yere vurdu.
Yere vurdu değil mi abi?
Ama ben gene söylüyorum, ben bu kuşlarla gerçekten iddialıyım. Bu kuşlar gerçekten güzel, hedefçi, çalışkan.
Evet abi belli.
Bir kere bunu ben kendi kuşlarımla alakalı değil de beni takip eden abilerim, kardeşlerim için, seni takip eden abilerim, kardeşlerim için söylüyorum.
Hı hı.
Bir kuşta bir hedefçi özelliği olacak.
Hedefçiliği çok iyi değil mi abi bunların?
Kuş hedefe tabii ki.
Aynen öyle.
Şimdi ne yapıyorlar biliyor musun? Hani söylemesi ayıptır. Kuşu yere bırakıyor, pırıltı veriyor.
Evet abi.
Pırıltı verdikten sonra her kuşu oyuna sokarsın. Her kuşu oyuna sokarsın.
Aynen abi. Aynen. Kuş açmadan.
Önemli olan kuş göstermeden kuş kendisi oyuna gelecek.
Evet. Evet.
Burada ne ön plana çıkıyor? Kuşun hedefçiliği ön plana çıkıyor. Pırıltıyla herkes kuş oyuna sokar. Benim demek istediğim bu.
Evet abi.
Bu kuşların en güzel özelliği, bozkirli takkallardan bahsediyorum.
Hı hı. Hedefçiliği.
Hedefçilikleri çok güzel.
Aynen abi. Biz de gördük az önce, izledik.
Sen de uçurdun.
Bilseydim ona da video açardım. Evet abi.
Sen de uçurdun bu kuşlardan. Sen de sahiplendin.
Hı hı.
Allah tüyünce ömrünü almak nasip etsin.
Evet abi. Sağ ol abim. Teşekkür ederiz.
Güzel kuşlara sahipsin.
Bizlerle paylaştın abi.
Bizde ne varsa aynısı sende var. İnşallah onlarla da sen güzel başarılar elde edersin.
Aynen abi.
Senin yerin çok güzel.
Şu an tüydeler abi. Ara verdim uçumuna.
Evet.
Devam edeceğim. Son ikinde teleyi.
Evet. Kuşumuz da keyifli. O şu anda altında kuş bekliyor.
Evet, evet birazdan.
Biraz kanadını ısıtsın. Dün uçurmadık. Eşe attığımız için biz eşe attığımız kuşları epey bir uçurmayız ki yumurta dizsin.
Aynen abi. Bugün bizim için uçurdunuz değil mi abi?
Aynen.
Eyvallah abiler.
Yaparsa birkaç tane inşallah yükselir.
Yaparsa yapmasa o da bir şey yok. <laughs> Havaya bıraktık sonuçta.
Yapar abi yapar. Yaptığı kadar abi, sıkıntı yok.
Aynen.
Şimdilik videoyu durduralım arkadaşlar. Kuşumuz başladığında videoya devam edeceğiz. Maşallah. Kuşumuz girdi dostlarım da. Yakalayamadım. Devam edeceğiz. Evet dostlarım. Birol abimiz de sizlere göstermeden olmaz. Birol abi afiyet olsun.
Abi teşekkür ederim. Hoş
Kahveci kral o.
Nasılsın abim?
geldiniz. Eyvallah. Sağ olun.
Abi sosyal medyada çok seviliyorsun.
Teşekkür ederim.
Ben de takip ediyorum.
Sağ olun.
Bütün videoları izliyorum. Gerçekten çok seviliyorsun.
Allah razı olsun. Eksik olmayın. Sağ olun.
Cümlemizden abi, sizden, sizin gibi güzel insanlardan Allah razı olsun.
Kargacı Birol diye tanıyorlar.
Siz de hoş geldiniz.
Kargacı Birol diye tanıyorlarmış ama öyle değil. Birol abimizin kuşları çok güzel abi. Caner abi ona takılıyor.
Aynen.
O sevdiğinden öyle.
Ve Caner abi bu sezon Birol abimizin kuşlarından uçurmadın abi. Uçursaydın onun kuşları da oynardı.
Şimdi şöyle Birol abiye bir hastalık girdi kuşlara. Çok kuş öldürdü.
Evet abi.
Aslında getirdi yavrular ama yavrular sağlıksız büyüdüğü için
Bir de yavru alamadım.
Evet abi.
hani güçsüz, versiz, kendisi de söylesin çok kuş öldürdü.
Yavru da
Anladım abi.
Yeri uzak olduğu için gidip gelemedi.
alamadım bu sene.
Bir de kuzu iddianız vardı abi. Onu da takip ettik. Yoksa iddiayı kaybetmemek için mi uçurmadın Caner abi?
Kuzuyu kazandık ama kuzu yok ortada.
<laughs>
Kuzuyu halledeceğiz ilerleyen zamanda.
Güzel abi güzel. Vallahi muhabbetiniz, her şeyiniz çok güzel.
Bak Beşir abimi de çek. Beşir abim de artık tanınıyor kupada. Sağ olsun bizle birlikteydi.
Arkadaşlar Beşir abimiz tanıyanlar olacaktır.
Dayı hala çocukları.
Birol abimizin hala çocuğu.
O ama Beşir abi şey değil, kuş beslemiyor. Onun da çok güzel horozları var.
He, anladım.
O da horozcudur. Ama bizi yalnız bırakmıyor. Kuştan anlar tabi ama aktif olarak besleyemiyor.
Havada da bir tane kuşumuz var. Bir yandan da onu takip ediyoruz arkadaşlar.
Biraz da rüzgar çıktı ama istediğimiz yönde, sorun yok.
Evet. Şöyle ağaçtan da belli olacaktır. Rüzgar var şu an. Ama güzel bir hava. Ankara'nın havası güzel. İstanbul gibi nemli değil. Rüzgar haricinde güzel dostlar.
Aferin.
Aferin. Maşallah. Maşallah. İyi gitti Ahmet abi.
Önderim şansına yaptı bir tane.
Tam da aslında böyle tam şeyinde yakaladım.
Aynen.
Güzel gitti abi. Emeğine sağlık arkadaşlar.
İşte kızgınlık var Önderim.
Bu arada
Kızgınlığı bir atarsa çok güzel kuş izler de.
aynen. Kuş bu arada Ahmet abimizin kuşlarından arkadaşlar. Onun da emeğine sağlık.
Allah razı olsun kardeşim.
Arkadaşlar tabanından sonra yakalayabildim. Kuş çok güzel tabanlı bir şekilde fişeğini aldı maşallah.
Şeye gittim diyor.
Aferin. Aferin. Yine güzel tabanlı çıktı arkadaşlar. Evet dostlar birkaç seferini yakalayabildim. Elimden geldiğince. Yakalayamadığım seferleri de oldu. Kuşumuz güzel, taklalı, perdahlı bir şekilde yerine indi. Onu şöyle yakından da göstereyim. Ahmet abimin bir hastane işi vardı. O gitti dostlar. Kuşu uçumunu yaptı ve indi. Şöyle diğer kuşları da yakından göstereyim.
Caner abinin, Ahmet abinin, Birol abinin kuşları güzel dostlarım. Şimdi kümesteki kuşları da Caner abiyi bir rahatsız edeyim, çağırayım. Caner abi, şöyle kümesteki kuşları gösterelim mi biraz?
Gösterelim.
Sana zahmet abim, şöyle bakalım. Görmek isteyen, merak eden dostlarımız vardır kümesleri.
Zaten orta kümesteki kuşlar bunlar.
Evet abi.
Bunlar damızlıklar. Evdeki damızlık kuşları biraz aşağı indiriyoruz. Sezon sonunda biraz toprak yemeleri gerekiyor. Bunlar sendeki miskilerin, kablamaların anne baba.
Şöyle yakınlaştırayım. Evet abi.
Takkalak kuyruk biliyorsun, bir tane takkala göndermiştim en son.
Aynen, erkek olan abi.
Ondan. Bu kupaya uçan dişimiz içeride.
Bakalım abi.
Bak bunlar da biraz önce seyrettiğimiz yavrular var.
Ey maşallah maşallah.
Bozkirli seyretmiştik ya.
Evet abi.
Onun kardeşleri.
Şu ufaklar.
Evet.
Maşallah, şöyle yakından göstereyim arkadaşlara. Çok güzeller arkadaşlar.
Yukarıdaki bozumuz da geçen sene kupaya uçan dişimiz.
Geçen sene kupaya uçan dişi. Evet abi, onu da takip etmiştik.
Çok başarılı bir kuştu.
Kapatayım mı? Bu kapı açık mı kalsın?
Yok, açık.
Tamam. Şöyle kümesleri ufaktan tanıtalım.
Burada da yine işte hatta dur bakayım. Burada bozkirliği alayım. Bozkirliği alayım. Bozkirliği alayım şöyle.
Tamam. Açacak mısın abi?
Bunlar da dışarı çıksın, dışarıda bakalım.
Şöyle hafif göstereyim, sonra dışarı çıksınlar. Evet arkadaşlar.
Buradakiler de işte yavruluğu güzel geçen, kanat bekleyen yeni yavrular var. Bizim kendi beslediğimiz kuşlarla alakalı yeni güzel bir soy geliştirdik. Daha önceden bunlardan uçurmuştum.
Evet abi.
Bozdumanlı kirli perçemler. Çok efsane kuşlar. Onların da kanatlarını bekliyoruz. Onları da uçuracağız.
Çok güzel abi maşallah, pırıl pırıl. Emeklerine sağlık. Bura ne bölmesi Caner abi?
Buraya da hazır kuşları koyuyoruz ki uçtuktan sonra bir daha dışarı girip çıkma olayı olmasın diye.
Tekteki kuşlar değil mi abi? Evet.
Unutuyoruz bazen, kümeslerin kapısı açık kaldığı zaman çıkabiliyor. Artı kanatları, oyunlu kuşların son kanatları yarımken buraya kapatıyoruz ki perdahlı kuşlar o kanatları geldiğinde dışarı giriş çıkışlarda sert takla vurup o yeni gelen kanatları patlatmasın diye.
Evet abi. Filizleri. Evet. Evet abi.
Çünkü patlattığı zaman 50 gün seni geri atacak.
Aynen. Kuşun randımanı gider. Randıman alınmaz.
Kesinlikle bitiyor.
Şöyle kuşlar da dışarı çıksın dostlar.
Son bir takım beyaz var dedim ya. Onları bir ver.
Gel. Maşallah maşallah.
O uçan kuşun kardeşi bu. Boztakla perçem kanat bekliyor işte. O da uçacak.
O da antrenman alacak değil mi abi?
Aynen.
Maşallah. Oh. Caner abimizin emeğine sağlık. Hepsi pırıl pırıl. Caner abi, Birol abi beraber bakıyorlar, Ahmet abi. Hepsi böyle kuş güzelleri arkadaşlar.
Abi şimdi beyazlardan
Gerçekten bu işi güzel yapıyorlar.
İşim var diyor Gazi'ye bilmem ne diyor.
ki
Bunları da böyle göstermiş olalım.
abi
Burası Caner abimizin uçum kümesleri arkadaşlar. Hepsi ayrı ayrı, işte yumurta yavru gösterdikleri kümesleri var. Direkt yavru kümesleri var. Taklayı çevirenler, teke düşenler hepsi ayrı ayrı bölmelerde. Caner abi burada onları muhafaza ediyor. Şimdi dostlarım, Caner abimize bir soru yönelteceğim. Onun da fikirlerini almış olalım. Caner abi, bir kuşa iyi kuş dememiz için, yani bir kuşta olması gereken en başlı özellikler senin nazarında nedir abi?
Yani bir kere yavruluğunda bir şeyler yapması lazım benim için, yani benim kendi kuşlarımla alakalı. Bir kere 2 saat havada kalacak benim kuşum.
Evet abi.
Oynuyor diyebilmem için 2 saat havada kalması gerekiyor. 2 saatin içinde de bana en az 15 tane geçerli sefer yapacak.
Geçerli sefer 15 tane.
Yani o da en az diyorum.
Evet abi.
Çünkü yavruluğu olmayan kuşun ekeliği olmaz.
Aynen.
Yavrulukta bir şey yapacak ki onu bırakacaksın ki ekeliğe, ekelikte de bir şeyler görmek isteyeceksin.
Üstüne koysun. Hı hı.
Ekelikte de nasıl yani şimdi? Bir kere ekelikte dişi kuşla ben pek fazla uğraşmıyorum. Dişi kuşun zahmeti çok oluyor.
Evet abi. Kızgınlığı, yumurtası derken.
İşte şimdi yumurta yapması için atıyorsun, yumurtayı yaptı, yumurtanın pisliği geçsin. Hep bunlar zaman kaybı.
Evet. Evet abi.
Antrenmanlı bir kuş için konuşuyorum. Yumurtayı yaptı, bu sefer 10 gün uçuruyorsun. Yumurta kanlanıyor. Anne maya yapıyor. Maya yaptığı için kuşu uçurmuyorsun.
Evet abi.
Ondan sonra yavru çıkıyor. Maya üfletin 3 gün.
Mayası var.
Ya bunlar hep böyle dişi kuşun zahmetli şeyleri. Dişi kuşu yumurtanın üstünde 10 gün gördün gördün. Görmedin, ondan sonra dişi kuşun zahmet çilesi bitmiyor.
Aynen abi. Ama erkekte öyle bir şey yok. Erkek bir ensede şey oluyor değil mi abi?
Erkek
O da birkaç gün.
kuşlar da yavruyu büyüttüğü zaman, ikinci yumurtayı aldığı zaman bizim kuşlarla alakalı çok güzel verim alıyor.
Evet abi.
Özellikle bu yarışmaya bıraktığımız kuşlar bu tarzda kuşlar.
Hı.
Benim kuşta olmazsa olmazım hedefçi.
Hedefçilik olacak. Evet abi.
Hedefçilik olarak.
Aslında bunlardan bahsettim tam olarak.
Şimdi
Hani metraj mı ararsın, bol takla mı ararsın?
şöyle söyleyeyim.
İşte taban taklası şart mıdır senin nazarında?
Yani taban takla şimdi olsa da olur, olmasa da olur. Ama taban takla her zaman için görsellik açısından çok güzel bir olay.
Evet. Evet abi.
Taban takla atan kuşların altı sağlam olur. Yani bir kere hani tabansızlar sağlam olmuyor mu? Öyle bir şey demiyorum ama taban estetik bir harekettir, artistik bir harekettir.
Daha sıkı. Evet.
Olsa da olur benim için, olmasa da olur.
Süsleme gibi abi.
Ama bir kere bir kuş oynuyorum dediği zaman 2 saat havada kalması gerekiyor.
Evet abi.
Onun haricinde kuş bana istediği kadar metraj yapsın, bende hiç önemi yok. Gücü neye yetiyorsa. 10 metre olur, 15 metre olur.
Aynen.
Dayanıklılık çok önemli. Hedefçilik çok önemli.
Kuşa dayanacak.
Altı tabii. Şimdi bizim bu yerimizi görüyorsun. Açık bir alan. Burada her kuş ayakta kalmıyor. Yani çok açık olduğu zaman kaymalar oluyor, geçmeler oluyor.
Şöyle gösterelim.
Onun haricinde bir kere yerine inmesini bilecek.
Evet abi.
Ben her zaman söylüyorum, yine söylüyorum. Yerine inmeyi bilmeyen kuş gitmeye mahkumdur.
Kalktığı yere inecek. Evet.
Atıyorum şimdi az önceki boz perçemde buraya değil de şu karşıya düştü diyelim.
Hı hı.
Oradan buraya yürüyemedi, ne yapacak? Bir daha kalkacak.
Aynen öyle.
Ne yapacak? Bir efor daha sarf edecek.
Kendini bozacak abi.
Bir daha düştü diyelim.
Evet.
Her zaman söylüyorum. Kuş nereden kalktı oraya düşecek.
Ya bir de seyisine eziyet abi. Sağa sola düşen kuşla uğraşması var.
Tabii o çok önemli.
Yani
Misal kuşu bırakıyoruz. Biz altına kuş açıyoruz. Kuş atıyorum. Bocalıyor. İnmek için uğraşıyor. Ona ne yapıyoruz?
aynen.
Yem gösteriyoruz. Ufak ufak pırıltı gösteriyoruz.
Yardımcı oluyorsun.
Yardımcı oluyoruz ki buraya insin diye.
Evet abi.
Şimdi bazıları oturuyor. Hiç pırıltı mırıltı hiçbir şey yok. Ondan sonra kuş çatıya düştü.
Sonra kuşa suç buluyorlar değil mi abi?
Aynen.
Yardımcı olacaksın ki özellikle yeni başladığında.
Bir de bu <clears throat> iş tamamıyla Faruk amcam her zaman söylüyor. Bankacı Faruk amcam.
Ona da selam olsun bankocu Faruk amcamıza.
Her zaman söylüyor. Bu işin en sonu sabır.
Evet abi.
Biz çok bazen ben kendime de bazen kızıyorum. Bizde sabır yok. Sabır olmadığı için de hayvanlara kabahat buluyoruz.
Evet abi.
Yani aslında bunun en sonu oyun. Sonuçta bu taklit.
Vaktinde uçurulacak, vaktinde dinlendirilecek, vaktinde yemlenecek.
Tabii. Tabii.
Yani büyük bir emek ve sabır.
Şimdi bir de şöyle bir şey var. Hani beni arıyorlar. Ben ilaçlar hakkında bazen böyle paylaşımlar yapıyorum. Özellikle genç kardeşlerimize destek olmak amaçlı.
Evet abi.
İşte
Hazır bir kuş mu abi?
yok. Bu eke yavruya kusuyor. Altında yeni yavruları çıktığı için
Maşallah.
antrenman vermiyorum. Hani yeni çıktığı için aslında antrenman dağılmış bir kuş. Bu kuş
O hala bırakmadı.
uçacağını zannetmiyorum çünkü yavruları yeni çıktı. Kaldırmıyorum 2-3 gündür.
Anladım abi. Evet.
Bak yavrularını da gel şurada göster.
Gösterelim abi.
Bak burada iki tane yavrusu yeni çıktı küçük.
Ya o dumanlının yavruları değil mi abi?
Aynen mayalı olduğu için yani yavruya kusması gerekiyor.
Evet, evet abi. Aynen.
O da dişisi.
Dişisini de şöyle göstermiş olalım.
Söyleyeceğim yarım kaldı. Şimdi ilaçları soruyorlar.
Ha, evet abi.
Kuş ilacını insana veriyorlar. İnsan ilacını kuşa veriyorlar.
İnsan ilacı.
Çok yanlış bir şey.
Evet abi.
Çok yanlış bir şey.
Aynen.
Onun bir kere dozunu kesinlikle ayarlayamazsınız. İşte kuşlar yumurtlamıyor. İşte kuşlarda şu problem hep işte bu insan ilaçlarını kuşlara. Bir kere kuşlarla alakalı bak. Bunlar hep kuş ilaçları, vitaminler olsun, şeyler olsun.
Evet abi.
Yani
Sen abi ya ilaca gerçekten büyük şey yapıyorsun.
ben şimdi yerdeki atıyorum rahatsız bir kuşun hangi rahatsız olduğunu bunun görüntüsünden çok rahat çözebilirim.
Şöyle yap. Aynen abi.
Çözüp erken tedavi çok önemli. Kuşu en azından rahatsızlığını giderebiliyorsun.
Ya kuşların aynen abi.
İlaçlarımız da mevcut.
Aynı zamanda da biz Tyson'la çalışıyoruz. Tyson'ın ürettiği ilaçlar da güzel ilaçlar. Çok da güzel şeyler aldık.
Tyson ben de kullandım abi. Ben de memnun kaldım.
Yani güzel ilaç yapmışlar. Şimdi direkt kuşa veriyorsun. O anlık hayvanı hemen tedavi edebiliyorsun.
Evet.
Devamlılığı da var. 3 ila 5 gün arasında tedavi süreçleri var.
Hayvanlar zayi olmuyor abi.
Tabii. Şimdi bak, şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim.
Kurtarabiliyorsun.
Belki insanlar yanlış anlaşılabilirim. Sezonun başından bu zamana kadar bir tane kuş atmadım. Ölü kuş.
Maşallah abi.
Bu büyük bir başarı değil mi?
Aynen öyle abi.
İnsanlar beni arıyor, işte kuşlarımız öldü, toplu ölümler oluyor.
Tabii abi.
Biz niye öldürmüyoruz?
Maşallah abi. Nazar değmesin. Abi hakkını veriyorsun. İlacını, takviyesini, vitaminini eksik etmiyorsun.
Tabii bak benim gel bak burada verdiğim yeme bak. Ben karışık yemi kendim özel karıştırıyorum. Kendim özel karıştırıyorum.
Evet abi.
Buğday, bu Rus buğday kunduru dediğimiz buğdaydan. Görüyor musun? Özel kendim orada ne var?
Evet abi.
Orada palet var. Kuşların tüy dönemlerinde onları koruyucu, besleyici, vitaminli bir palet var.
Hı hı. Hı hı.
Aspir var. Burçak var.
Evet abi.
Bir de yeşil bezelye var. Dördünü karıştırıyorum. Bu tüy döneminde çok faydalı oluyor. Kuşlara güzel besin kaynağı oluyor. Onun yanında B vitamini kesinlikle bak burada.
Tüy dönemi mi abi?
Tabii ki.
Özellikle tüy dönemi değil mi?
Tüy döneminde özellikle en çok kullanılması gereken vitaminlerden bir tanesi B vitamini, Nervit.
Adı ne abi bunun? Nervit. Nervit.
Burada bak yine solunumla alakalı özellikle tüy döneminde solunum yollarında çok böyle
Pıh pıh kıh kıh değil mi abi?
değişiklikler gör. Aynen.
O tarz şeylere, tıkanmalara.
Onlar için birebir.
Tüy döneminde çok oluyor abi. Yazın Ağustos ve sonrası.
Aynen. Bu şekilde vitaminleri de sularından eksik etmiyoruz. Kür yapıyorum. Atıyorum bir hafta içerisinde bir gün sirkeli, bir gün dinlendiriyorum normal su. Ondan sonra vitamin, ondan sonra B vitamini.
Evet.
Elimde vitaminden sonra solunumla alakalı antibiyotikleri kullanıyorum. Bu şekilde özellikle tüy dönemi.
Maşallah abi maşallah. Kuşların valla hepsi kıpır kıpır, sağlıkları, saatleri belli, pırıl pırıllar.
Bak misal,
Gerçekten güzel baktığın her halinden belli abi.
bak 18 yaşında.
Maşallah. Boz mu abi bu mu?
Evet.
18 yaşındaymış arkadaşlar. Böyle 18 yaşında kuşlar bulmak zordur yani.
Bu koca olan 7'si bitti.
Bozkirli erkek mi abi?
Evet.
Bizdeki kuşun da babası oluyor arkadaşlar. Bizim dişi miskinin babası oluyor.
O da annesi.
8 yaşında, evet, anne baba şu an yan yana.
Bu da geçen sene en uzun süre ayakta kalan dişimiz.
Ha, onu çok takip ettik abi. Çok harika.
Bak aynı. Şimdi bugün izlediğimiz yavru da bu ikisinin.
Çok harika oynadı. Bu ikisinin eşlemesi aynen. Geçen sene uçan dişiyle Akkuyruk kanalı.
Bu da yarışmada şu anda ikinci olan kuşumuzun abisi.
Evet, evet abi.
Bunlardan ikisinden sende de var. Sana tiyoyu veriyorum işte abi. İkisini birbirine vur.
<laughs> Aynı kanal bizde de var arkadaşlar.
Bak hala bak kanatları geldi. Yine uçacağım diyor.
Maşallah abi. O kuş gerçekten arkadaşlar geçtiğimiz sezon 4 ay boyunca havada kaldı ve çok güzel performanslar sergiledi.
Seninki de yine 1,5 aya yakın uçtu.
Evet abi. Maşallah abi. Kuşların da güzel. Siz de güzel insanlarsınız. Vallahi abi kalktık 5 saatlik yoldan sizleri ziyarete geldik.
Allah razı olsun.
Ya,
Ayaklarınıza sağlık. Şimdi bu bir
Araç.
araç.
araç yani. Vesile oluyorsun.
Aynen.
Bununla biz çok güzel dostluklar elde edindik.
Güvercin de olmasaydı tanışamazdık abi, öyle de bir şey.
Çok güzel dostluklar kullandık. Tabii bir de kötülüklerden yani alıkoyuyor.
Aynen öyle mesela.
Yani ben günümü hep burada geçiriyorum. Burada işimi bitiriyorum. Damızlıklara gidiyorum. Bizim burası damızlık kümesimiz değil.
Evet abi.
Bizim damızlıklarımız teraslar, dubleks evlerde.
Terasta.
Öyle vakit geçiriyoruz işte.
Aynen öyle abi. Kuş dediğin gibi insanı kötülüklerden de alıkoyuyor. Yani vaktin sorumluluk sahibi oluyorsun. Bunların sorumluluğu sende oluyor. Belki burada olmasan farklı yerlerde olacaksın.
Kahvede olmak.
Yani kahvede olacaksın, orada burada olacaksın.
Aynen, aynen.
Tamamdır abi, bu videomuzu şimdilik kapatalım. Sana çok çok teşekkür ederiz.
Aynen. İzleyen abilerime, kardeşlerime, bütün hepsine çok selamlar olsun. Önder'i de bizi de takip etmeyi unutmayın.
Aleyküm.
Güzel kuşlar uçacak. Önder'in zamanı olmadığı için uçuramıyor.
Bu arada Caner abimin kanalını bilmeyenler varsa Caner Doğan 1453 arkadaşlar.
Zaten
Çok güzel paylaşımları var.
çoğu takipçimiz
Ya ediyordur. Evet.
bu şekilde devam ediyoruz. Uçurmaya devam ediyoruz. Paylaşımlar yapıyoruz. Sahiplendirmeler yapıyoruz çoğaldığı zaman.
Evet abi.
İddiamız yok. Bizim elimizdekiler bunlar. Bizde iyisi bazı şimdi YouTube kanallarında bazı başıbozuklar var.
Evet abi.
Bir tek kuş sanki kendilerinde varmış. Birçok insan benim şimdi ne demek istediğimi o şahıslar anlamışlardır. Elimizdeki bu. Bunların iyisini bulduğumuz zaman zaten gücümüz yeterse atarız bunları.
Abi biz seni zaten bu samimiyetinden seviyoruz.
Onları alırız.
Yani sen böbürlenen, kendini öven öyle bir insan değilsin.
Kesinlikle, kesinlikle.
Neyse o, her zaman onu gösteriyorsun.
Tabii ki. Yani bunun iyisinin sonu yok.
Ve
Elinizdeki iyiye sahip çıkın.
evet abi.
Özellikle kuş alan abilere, kardeşlere diyorum bunu. Bir kere masa üstünde aldığınız kuşları büyük paralara almayın.
Aynen abi.
Lafa almayın. Gözünüzle görün.
Bir süre izleyeceksin, takip edeceksin değil mi abi?
Adam 1 milyon, 1 milyon mu istiyor? 1 milyar mı istiyor? 2 milyar verin.
Hı hı.
2000 verin, 3000 verin. Ama gözünüzle görün. Masadaki kuş yani ne ifade edecek ki bana?
Aynen öyle. Aynen öyle abi. Ya sözle kuş alınmaz abi.
Kesinlikle, kesinlikle.
İzleyeceksin, göreceksin. Gözle alınır.
Şimdi bir tanesi çıkmış Ankara'da, beyazlar bende.
Aziz Allah bu arada ezanımız okun.
Evet abi.
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok abi.
Öyle bir şey yok.
Kimse en iyi kuş benim kuşum diyemez abi.
Havada kuşun var mı?
Aynen. Havada göstereceksin.
Havada kuşun var mı? Seni tatmin etmiş mi?
Camia şey yapacak.
Veya yarışmaya bırakıp birinci olmuş musun açık ara? Öyle olursan öyle konuş.
Tamamdır abim. Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Ayaklarınızın, arkadaşımızın da ayağına sağlık. Önder'in kalanına da desteklerinizi şey yapmayın.
Eyvallah abim. <laughs> Eyvallah abi.
Önder bu ara benim kardeşim işlerinden dolayı kuş atamıyor, uçuramıyor. Ama ondaki kuşlar bizdeki kuşlarla aynı.
Evet abi. Aynı abi.
Ha, bendeki ha ondaki hiç fark etmiyor. O da güzel kuşlar uçuracaktır inşallah.
Eyvallah.
Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim abim. Allah razı olsun. Ersan, sen arkadaşlarımıza bir şey demek ister misin?
Herkes Allah'a emanet olsun.
Babaya çevir babaya.
Şimdi ona gidiyorum.
Beğenmeyi unutmayalım. Takibi devam, takibe devam.
<laughs> Eyvallah.
Birol babaya, Birol babaya.
Birol abiyle kapanışımızı yapalım. Birol abiyi göstermezsek olmaz. Üzülür insanlar Birol abi.
Olmaz olur mu ya?
Kapanışımızı seninle yapmamız gerekiyor. Bu camiamıza eyvallah.
Abi ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Eyvallah abi, biz teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Ne demek? Ne demek, her zaman bekleriz.
Kuşçu arkadaşlara, dostlara tavsiye edeceğin, söylemek istediğin bir şey var mı abi?
Abi ya herkes iyi kuş beslesin, uçursun. Bak ne güzel işte kuşçuluk, dostluk.
Evet abi. Bir araya getiriyor güzel insanları.
Tanışmamızın bir sebebi yani. Güzel bir şey.
Aynen öyle abi.
Hobi.
Aynen öyle abi.
İşte biz de Caner'le akşama kadar geliyoruz burada kuş uçuruyoruz, izliyoruz.
Çok güzel abi. Sizin muhabbetiniz de güzel, her şeyiniz, insanlığınız da güzel, kuşlarınız da güzel.
Yani evet. Allah razı olsun. Eksik olmayın, sağ olun.
Teşekkür ederiz abim.
Bizi izleyen herkese teşekkür ederiz.
Eyvallah abi.
Like atmayı da unutmasınlar.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ ol Beşir abim. Like'ı da unutmayalım diyor Bekir abimiz.
Onu yani unutmayalım.
Eyvallah Bekir abi. Tamamdır abim. Tekrardan teşekkür ederim. Sağ olun abi.
Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Evet dostlarım, videomuza kapanışı şöyle kuşları son bir göstererek yapalım. Dostlarım, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın.